Arkadaşlar selamünaleyküm. Dağ evinin yolu şu anda bu şekilde. Dün burada e, arabayla çıkmak için bayağı bir uğraştık. Bayağı bir uğraştık. üç dört defa deneme yaptık. En sonunda lastiklerin bir tanesini en kenara tutturdum şuraya. Oradan zikzak yapa yapa zar zor çıktık. Çok yağmur yağdı iki gün önce. O yüzden aslında burası iyiydi. Çok yağmur yağınca tabii toprak biraz gevşemiş. Haliyle biz de arabayla inip çıktığımızdan e, dağ evine gittiğimizden burası biraz rampa. O yüzden dün zor çıktık. Burada dün bayağı bir uğraştırdı beni. Dedim ki bir ara herhalde dedim burada kaldık. Çok kötü değil aslında. Ama tabii üzerinin e, çamuru kaydırdı arabayı. Çıkamadık. Dün epey uğraştık. En sonunda tekerin bir tanesini şuraya tutturdum, sağ tarafa. Buralara biraz e, taş atacağım bugün. Birazdan işim bittiğinde buralara biraz taş atacağım. Atabildiğim kadar tabii. Ondan sonra bugün indirmedim arabayı buraya. İndirmedim. El arabasıyla e, eşyalarımızı getireceğiz, götüreceğiz. <coughs> Buralar bayağı bir gevşemiş gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz yağmurdan dolayı yağdı. Neredeyse dün dedim eyvah hak alıyoruz galiba burada. Geçen sefer de atmıştık buralara taş. Ama yine biraz su dolmuş tabii. Bugün yine atacağım arkadaşlar. Elimden geldiği kadar zamanım olunca bugün yine buralara taş dolduracağım. Ondan sonra da basıp gideceğiz inşallah. Bakın buralarda bayağı bir dün uğraştık. Arabayı yukarıda bıraktım. Aşağıya indirmedim. Gerek yok bugün riske girmeye. Yine biraz işlerim var. Onları halledeceğim. Ondan sonra videomu sonlandırırım arkadaşlar. Bu taşlardan birazdan, biraz sonra ama şimdi değil, giderken aşağıya el arabasıyla taşıyacağım arkadaşlar. Bu taşlardan taşıyacağım. Bakın burada bir sürü taş var. Onları yolun böyle sulu yerine götürüp bırakacağım arkadaşlar. En güzeli. Burada dünya kadar taş var.
Ormanın içi harika. Çam ormanı. Bizim tarlamız karşıda. Bakın ne kadar güzel. Sabahleyin tabi biraz serin hava. Kıra yağmış her tarafa. Tabi benim zamanım kısıtlı olduğu için arkadaşlar mecburen biraz erken geliyoruz buraya işimizi yapmaya. Neyse. Gidelim yavaş yavaş. Evet, eşyalarımızı el arabasına doldurduk. Şuradan geldik arkadaşlar. Arabamızı bu sefer yola sürmedik. Buralarda bir şey yok ama dediğim gibi az önce gösterdiğim yerde sıkıntı var arkadaşlar. Onun için el arabasına geliyoruz. Ne var orada, ne buldun?
Ben de bir şey bulmadım daha. Mantar bakıyorum ama bakalım bulabilecek mi?
Ormanın içi.
Aa, gerçekten de var. Var.
Ormanın içi
Dur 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 dur.
sabah sabah çiğ yağmış, kıra yağmış.
Dur bu nedir?
Hani?
Sen bilirsin, ben hiç bilmiyorum. Ana bu ne?
Oo, oy oy oy. Hani?
Aha vallahi ben sana dedim buluruz diye ama.
Dede bölük.
Dede mü?
Bunu he, valla dede bölük bu. Bunu bunu pişirelim.
Görüyor musun bak.
Etrafını temizle.
Bana güldüydün sen ne mantarı diye bak. Anam gerçekten mi?
Aynen dede bölük.
Ha kuşaklı.
Dede bölük bak, göster yüzüne iyice.
Ha.
Tamam. Başka var mı?
Ha, yenir bunlar, yeniyor mu?
Yenir, yeriz.
Ben pek bilmem de.
Ben biliyorum, sen merak etme.
Ha o, o da varmış da onu. Aa, belki vardır, dur bakalım.
Ormanın içinde vardır aslında başka. Ha?
Dur bakalım başka var mı? Var mıdır ki başka?
Yok yok. Gözükmüyor.
Ya belli olmaz, tam aralarda vardır. Neyse bir şey yapalım da.
Tamam, onu al sen, onu al. Bunu al.
Mıncıl da buluruz. Belki şu aşağı taraflarda bir yerde var, oluyor.
Aa, odun motorumuz burada.
Biliyorum. Ana nasibimizi bulduk sabah sabah.
Orak yirmi altı canavar gibi arkadaşlar. Motorla burada biliyorsunuz ufak tefek odunları tabii kendi yerim arkadaşlar. Öyle ormandan falan kesmiyorum. Ufak tefek odunları kesiyorum burada.
Hmm. Burası şey ya, biraz rütubetli ya.
Hı?
O yüzden olmuş.
Hı.
Şu kendi yerimizin aşağı taraflarında mıncıl oluyordu.
Hadi gidelim ya. Arkadaşlar buralarda bizim yerimizin içinde.
Bakalım biraz da.
Buralar bizim kendi tapumuzun içinde. Şu üst taraflarda aynen böyle burası gibi çok sık e, murt bitkisi, böyle ıvır zıvır maki bitkisi vardı. Onların hepsini temizledik. Görüyorsunuz dağ evimiz yukarıda. Bayrağın olduğu yerde. Şimdilik buraları daha temizlemeyeceğim arkadaşlar. Buralar şimdilik kalacak. Ellemeyeceğim yani. Uzun bir zaman.
Hanım hadi gidelim be.
Alalım bunu hayatım.
Al al onu yeriz, al. Al sen onu.
Ha, tamam bakalım. Şu aşağıda bir büyük çamlık yerde mıncıl oluyor. Oraya bakacağım ben giderken.
Örümcek ağa bağlamış. Evet. Şimdilik böyle arkadaşlar. Bu sefer yine e, bir video çekeceğim sizler için. Biraz çimentom var. Ondan sonra arkadaşlar onu bitireceğiz. Öğleden sonra giderken o çamurlu yola taş atacağız İnşallah. Ondan sonra işimiz bu seferlik bitmiş olacak. Nasıl olmuş? Bakın. Bayağı bir yaptım. Neredeyse artık duvarlar bitmek üzere. Bunların üzerine tuğla. Tuğla yapacağım ama şurasını bir düzlemem lazım önce. Şu e, eksik yeri düzlemem lazım önce arkadaşlar. Bakın. Yapmışım. Dağ evimizi kapısı. Yani arkadaşlar şimdi tabi çamur ve taştan öyle derme çatma yapmak istiyorum, istemiyorum. İstiyorum ki biraz e, uzun soluklu olsun, yani uzun yıllar gitsin istiyorum. Bu yüzden ben beton ve çimento harç kullandım. Soba borusunun olduğu yer. Soba borusunun olduğu yer. Buraya icabında soba kurarsak içeriye, orada soba deliği. Burası şöminesi, bacası. Sabah sabah erkenden biraz video çekeyim bari. Kapısı. Bugün şurasını olan çimentoyla şurasını şöyle düzlemeye çalışacağım. Ondan sonra diğer işlerimizi yapacağız. Doğa harika, mis gibi. Güneş doğdu. Sabahleyin burada kırağı vardı. Biraz serin soğukluk vardı ama yavaş yavaş tabii hava ısınıyor. Şöyle göstereyim sizlere. Kocaman bir oda oldu burası. <coughs> Evet, devam edelim. Yine ateş yakacağız. Tabii sabahleyin biraz çay içmemiz lazım. Kahvaltı yapacağız. Ondan sonra işimize koyulacağız.
Burası artık arkadaşlar e, şu mesafe, şu seviye artık e, son. Yani taş olarak son. Çünkü aklı başında taşım kalmadı. Yani hep böyle bozuk taşlar var. O yüzden zaten zor denk getiriyorum. Burası artık seviye olarak son, bu seviye. Bunun üzerine bir sıra veya iki sıra tuğla, e, yığma tuğla dedim, blok tuğla koyacağım. Bir daha geldiğimde tabii bu olacak İnşallah. Ondan sonra da çatıyı kapatacağım. Şimdi biraz ekmek kızartalım. Sağ olsun hanım arkadaşlar çayımı yapıveriyor. Yemeğimi hazırlıyor. Ben de böyle hazırcana iyi veriyorum.
Ay, unuttuk.
Oo, yanlış mı?
Yok, yanmamış da hafiften gazı versin şeyle.
Önemli değil, sorun değil. En yanık yerini ben yiyeceğim.
Ee, alevde kaldı hemen bir saniye içinde. İleri kakar, korlansın, korda kızarsın.
Arabamız kaldı karşıda. Bu sefer aşağıya indiremedik. Yol çamurlu olduğu için arabayı getiremedik. <coughs>
Vallahi soğan da koydum. Bakın pişecek mi?
Tamam, bir şey bir şey. En ateşin en böyle e, harlı yerine at soğanları.
Ha, yeni yeni. Ha atarım. Ha oraya öyle yaptım.
En hızlı yerine at.
Tamam. Orada pişsin biberler de.
Bu meşe kütüğü de iki günden beri iyi yanıyor ha.
Ha, orada pişsin biberler.
Bir daha geldiğimizde yine yakarız bunu.
Pişsin şöyle. At korun içine.
Tamam.
Korun içinde bir alt bir üst. Hadi.
İnşallah arkadaşlar yavaş yavaş bu yapıyı bitireceğim. Bitireceğim. Buraya geldikçe hem yağmurdan hem soğuktan hem sıcaktan korunmak için burayı kullanacağız. Zaten yüzde doksanı bitmiş durumda neredeyse. Az bir şey kaldı.
Geçen sene tam da böyle yılbaşında otuz bir Aralık iki bin yirmi üçtü. iki bin yirmi üçtü yılbaşındaydı. Buraya geldik. Tabii iş makinesi getirdik. Yol açtırdık. Taşları toplattırdık. Ondan sonra dedi ki e, buraya bir tane korunak, barınak yapalım. Bunu yaparken de etrafta olan taşları değerlendirelim dedik. Yaparken de arkadaşlar toprakla e, taşla yapmak istemedik. <clears throat> Biraz zahmetli tabii haliyle. Toprakla taşla yapmak istemedim. İstedim ki çimento kullanayım. Harç, kumlu çimento kullanayım. Harç kullanayım istedim. Bu yüzden başladık geçen sene. İşte yazın geldik, çalıştık. Önceki videolarımda gördünüz zaten. Yazın geldik, çalıştık. Sıcaklara tabii fazla çalışamadık. Malum bir de bir işimiz var Bursa'da. <clears throat> Bu yüzden istediğimiz zaman gelip e, istediğimiz şekilde böyle e, rahat, serbest çalışma imkanımız yok. Açık açık, doğru ve dürüst olmak lazım. Bu yüzden hafta sonları geldik. Ondan sonra yavaş yavaş duvarları taştan yapmaya başladık arkadaşlar. Bu sefer e, izin aldım iki gün. İki gün izin aldım hafta sonuna ek olarak. Biraz dedim hani ilerleteyim, tamamlayayım. Neredeyse sona geldim sayılır. Zaten taşım da az kaldı. E, taşlar az kaldı. Ondan sonra çok böyle şekilsiz taşları farklı şekilde kullanacağım. Yani burada bir tane taş e, kalmayacak en sonunda. Bu yapıyı bitirdiğimde en son tabii duvarların üzerine e, bir sıra veya iki sıra tuğla getireceğim arkadaşlar. Onları da güzelce tuğladan işleyeceğiz, yapacağız. Ondan sonra altına küçük plakaj taşlarını döşeyeceğim. Ufak ufak taşları döşeyeceğim altına plakaj taşı. Onları güzelce beton karacağım. Çimentonu. Onu da altına güzelce tesviyeli bir şekilde atacağım, dökeceğim. Düzleyeceğim altını. Ondan sonra e, nasipse inşallah hayırlısıyla kereste getireceğim. Onu on kereste alacağım.
sekiz dokuz tane falan alacağım herhalde. Çatısını normal şekilde üst tarafı biraz yüksek, aşağı tarafı ondan biraz daha alçak, otuz santim falan alçak olacak şekilde direkt üzerine kapatacağım arkadaşlar. Bunun üzerine aslında ben beşik çatı yapmayı düşünüyordum. Böyle şu şekilde beşik çatı yapmayı düşünüyordum. Ama tabii o biraz zahmet olacak bizim için. Bayağı da e, zamanımız da yok fazla. Zahmet olacak, kereste gidecek, malzeme gidecek. Hem zamanım yok. Bu yüzden geçen ölçtüm, düşündüm, taşındım. Az önce dediğim gibi de bizi kurtarır yani. Burada işte geldikçe buralarda tarlamıza bir, bir, birkaç tane daha fidan falan diktik, dikeceğiz daha da. Ekersek buralarda oyalanırız. O esnada da burada işte yağmurdan, soğuktan, efendime söyleyeyim sıcaktan korunmak için bu yapımızı yapmış olacağız arkadaşlar.